Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi geçmişle işimiz yok diyorsun. Yani gelecekle de işimiz yok. Anı yani carpe diem. Carpe diem anı yaşayın diyorsunuz.
Anda kendimizi ama.
He, tamam.
Yani an derken gününü gün etmek değil. Orayı da açalım.
Ha.
Evet.
Bu konu mesela bir hiç mi refleksif düşünceniz olmuyor? Yani geleceğe dair bir kaygı ve belirsizlikleriniz oluşmuyor mu mesela zihninizde?
Şimdi niye oluşsun? Eğer ben anda kendimi yaşıyorsam ertelemem yok. Başarısızlığım olmaz. Çünkü anda bakın, ertelemeden sistemli, prensipli, düzenli, çalışkan, üretken bir insanın kaygısı olur mu?
Yani şu anki yaş aralıklarına baktığım zaman eminim hepsi hani hepimizin bir geçmişi var. Hani sürekli zihnimizi bulandıran, sürekli karşımıza çıkan birçok şey var.
Peki 60 yaşındayım. Benimki olmadığına göre sizinki de olmaz. <laughs> Kaç yaşındasınız?
26.
Düşünün yani. Ben bu yaşa kadar eğer sizin dediğiniz yönden gidersek en çok etki, katkı, karışıklık bende olması lazım. Bir de ben buranın yöneticisiyim. Sorumluluğum var. Öyle değil mi? Bak her türlü neresinden girersek girelim.
Peki kaygınız olmadı mı mesela?
Yo, öncesinde vardı. Eğitim öncesi çok kaygılıydım. Diyorum ya, özgüveni olmayan, takıntılı, duygusal, her şeyden etkilenen bir yapım vardı. Ama eğitim sonrası değiştim. Saçımdan tırnağıma kadar. Değişim hala devam ediyor. Onun için size tavsiye ediyorum. Yaşadığımı sunuyorum size. Yaşamadığımı değil. Ben size burada hikaye, hayal anlatmıyorum. Tamamıyla anlattığım her şey bir fiil kendi yaşantımdan.
Doğru.
Hedef de, iddia da, başarı da hepsi. 2007'de kurduk BAM'ı bir öğrenciyle. Sıfırdan. <laughs> Buraya getirdik.